Spor. Güçlü, zeki ve sağlıklı olman için spor yapmalısın. Spor, senin fiziksel ve psikolojik olarak daha verimli ve kaliteli hayat sürmene yardımcı olur. Havanın temiz ve oksijenin bol olduğu zamanlar erken saatlerdir. Bu yüzden sabah sporunun sağlık açısından birçok faydası vardır. Sabahları spor yapman, senin hem dinç olman hem de diğer işlere zaman ayırman demektir. Spor senin biyolojik fonksiyonlarını düzenler ve gece sağlıklı bir şekilde uyumanı destekler. Sporda azim ve kararlılık önemlidir. Sabahları spor yaparak bunu rutin haline getirebilirsin. Aç karnına spor yaptığında vücudundaki yağlar daha etkin şekilde yakılır. Sabah sporunun ciğerlerinde normalden daha fazla solunum yaptırması, kan dolaşımını hızlandırması ve beyne giden oksijen miktarını artırmasıyla hem hafızanı hem de beynini güçlendirir. Spor kalp sağlığını koruma altına alan önemli bir girişimdir. Sen herhangi bir saatte istediğin bir sporu yaptığında vücudun endorfin denilen mutluluk hormonu salgılar. Vücudunda oluşan yüksek seviyedeki endorfin senin gün içinde soru ve sorunlara daha çözüm odaklı ve pozitif yaklaşmanı sağlar. Gençlik ve Spor Bayramın kutlu olsun.